Yepyeni bir Rise Online bölümünden herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Bu bölüme başlarken hemen kısa bir bilgilendirme yapayım istiyorum. 50M ile başlıyoruz bu bölüme. 50M'i her bölüm katlaya katlaya her bölüm 50M civarında bir şeyler kasmamız lazım. Bu gerek farm olur, gerek upgrade olur, ne bileyim gerek zindanlardan aldığımız droplar olur. Zindanlara düzenli bir şekilde giriyoruz zaten kaçırmadan. 50M'i 10 GB'ye ne kadar süreçte tamamlayacağız böyle bir karakterle? Farmla, upgrade'le, şansımızın yaver gitmesiyle tamamlayabildiğimiz her bölümde 50M civarında bir şey kasmamız lazım ki bu şekilde ilerlesin. 10 GB'ye geldiğimizde serinin bitimini sağlayacağız. Bitireceğiz yani seriyi. 50M'den 10 GB'ye neler çekerek geleceğiz? Neler yaparak geleceğiz? Böyle bir seri başlatmak istedim. Dozer 61 karakterimizle bunu yapacağız. Uzun bir süreç olacak bizim için ama emin adımlarla tamamen risksiz bir şekilde upgrade yaparsak bile risksiz bir şekilde yapmaya çalışacağız. Artı 5 mi? Dur abi. Artı 6 mı? Dur abi. O şekilde yapacağız. 5M 10M kâra az gözüyle bakmayacağız. O şekilde ilerleyeceğiz. Hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Videoları beğeniyorsanız bir like'ınızı alırım. Kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bakalım bu bölümde neler neler yapmışız. Bir önceki bölümde basmış olduğumuz Mino artı 6'lar pazardan çekilmiş. 2 adet basmıştık zaten. Ondan sonrasında durmuştuk. Şöyle 4 adet Mino'muz var. Artı 5. Bunlar pazardan çekilmemiş. Evet. KS gelmiş. O yüzden çekilmemiş olabilir. 4 taneyi de artı 6'ya göndereceğim bu bölüme başlarken. Eskiden artı 5'ler gidiyordu pazardan ama artık gitmiyor da diyebiliriz. O yüzden hepsini artı 6 yapmamız lazım. Yani artı 6'ya göndermemiz lazım. Eğer hiçbiri geçmezse bir 10M zararımız oluyor. Gelirlerse de mükemmel olur tabii ki. Haydi bismillah diyelim. Kaldır. İndirdiği an gönderdim ilkini. Vermeyebilir. Her zaman papaz pilav yemez demişler. Bir tane gelirse kârdayız. 51M'di paramız bir önceki bölümde. Vurdum onun vurmasıyla birlikte. Bunu da vermedi. Teşekkür ediyorum. Beklemeden bunu da vurdum. Tamam, bu bizi kâra geçirmiş oldu. Minimum 14-15M. Bu da gelirse ultra kar olur bizim için. Haydi oğlum, bunu da vurdum.
Çok güzel abi. Çok güzel. 4'te 2 artı 6 minimum 30M daha eklemiş oldu bize. Bir önceki bölümde dediğim gibi 51M parayla başlamıştık. Hadi 30M de bunlara koy, 71M, 20M bir karımız var. Baktığında minimum. Güzel. Bu bölüme güzel bir karla başlamış olduk. Şöyle Vampiric Bat slotuna geldim. Bıraktım bakalım Rova. Saatimiz 5. Çöp slotu mu burası bilmiyorum. Stinger'lara baktım. Stinger'lar dolu. Bu şekilde rahat rahat dönüyor slotu. Ya tabii ki bekliyor burada. İki karakter olsa daha iyi olur ama şöyle bir saat denemek istiyorum en azından. Şöyle Rov'un da 2 saatlik süresi varken. Evet, üstümüz başımız dolmuş ama slota da KS gelmiş. Tabii ki çöp slotu olduğu için boş kalmasını çok da bekleyemedik. Göremedik <laughs> yani. Çok normal bir şekilde. Ben de ton atmıştım karaktere. Az işim vardı. Yapacak bir şey yok. Ama güzel çöp slotu ya orası da. Ne gelmiş buradan bize? 860k. İki tane price gelmiş bir de slota. Tek olsa belki hani KS'leşirsin ama iki tane olduğu için bir şey yapamıyorsun. Sağlık olsun diyelim. İyi, biraz para kastık. Şunları bankaya bırakalım. Günlük solo zindan var. Ona girelim. Aha, bir tane drop aldık abi. Traveler Earring. Traveler's Earring. Bizde de var aynısından. Oo güzel. STR takısı. Hemen fiyatına bakalım. Neymiş? 7.5M. Helalinden. Çok iyi. Bu karaktere STR takısı çıkartmış oluyoruz böylelikle. Tamam, şu köşede kalsın. Şimdilik bunu kullanalım. <laughs> Güzel oldu. Başka drop alırsak görüşürüz. Artık içeriği ezberledik. Şöyle %100 yaptık. Boss'un nerede çıkacağını da artık az çok biliyoruz. Şurada bir yerde çıkıyor olması lazım. Biraz araştırdık ama bulduk. <laughs> Hemen bakalım şu boss'u da bir indirelim. %5, bir tane daha vurduk mu? Evet, bu boss da düşer. Haydi güzel bir drop ver be. Şundan şöyle adam akıllı bir drop alalım. Bir şey aldık. Bir şey aldık. Ya güzel bir şey olsaydı, unique bir şey olsaydı nadir bu. Şimdi çok bir şey yapacağını sanmıyorum ama unique olsaydı aşağıda ismimiz çıkardı zaten. Last letter. Hayallerim suya düştü. Resmen hayallerim hayal oldu. Evet, çökmüş. Aldığımız takı daha değerli. Tamam, iki tane drop almış olduk ya. Bu çok da kafaya takacağımız bir şey değil. Koyarız pazara. 350-400K'dan bir şey. <laughs> Giderse gider. Hiç yoktan iyidir diyelim. Bu da zaten 7.5M yapıyor. Basmış olduğumuz minoları pazara bırakacağım.
Dışarı çıkacağım. Biraz takılayım artık. Hep ev, hep ev, hep ev. Sıkıldım ben de. Evet, en son pazara koymuştuk minolarımızı. O minolar çekilmiş. Şöyle göstereyim. 75M gibi bir paramız var. Şimdi pazara bakıyorum. Artı 6 minoları şöyle çok komik rakamlara koymuşlar. Hemen gideceğim bu adamlardan çekeceğim bunları. Hatta bak 3 tane 12M'e koymuş. 13M'e koymuş. Abi 15-16M'den çok rahat bir şekilde gidiyor. Yani niye böyle bir şey yapıyorlar? Ben anlam veremedim. Minimum 15M'den gidiyor yani. Ben bunların hepsini çekeceğim. Satıldığı anı falan da gösteririm size. Ben şunları bir toplayayım, hemen pazardan çekeyim. Paramız da varken. Şöyle karakteri Oracle'a getirdim. Çok rahat bir şekilde dönüyor zaten bu karakter Oracle'ı. Biraz burada deneyelim bakalım. Bakalım Rov'umuza bir 77 dakikası var. Zaten çok rahat slotu bekliyor bile. Tek slot dönüyor. Slotu bekliyor bile. Aslında şu yılanları falan da, gargonları falan da dönebiliriz ama burayı biraz denemek istiyorum. Burası uzun süreli ne bırakır ne bırakmaz onu merak ediyorum açıkçası. Evet, saatimiz 12. Şöyle gösterebilirim. 9.30'da gelmiştik yanılmıyorsam. Ama bir yarım saat kadar falan büyük ihtimal çok duramadık. Ton atmış. Ben de içerideydim, görmedim. Üstümüz başımız şöyle doldu. Gelenleri bir satalım. Bayağı bir pot kasmış, evet. Burada sadece Rogue Heavy Plate'leri falan tutacağım. Bir tane daha Golden Earring atmış. 933K nakit para olmuş. Slot'a geldiğimizde zaten ne kadar vardı? 4.5M civarında bir para vardı. Üstümüz başımız bir daha dolmuş. Onu yakalayamadım maalesef. Belki çok önce dolmuştur ama <laughs> yakalayamadım yani. Hemen gidelim şöyle tekrardan bir üstümüzü başımızı boşaltalım. Mage asası gelmiş. Buna bakarız. Pazara koyarız muhtemelen. Şöyle şunları koyduğumuzda bir tane de Epic Upgrade Scroll gelmiş. O güzel. Buradan 686K gibi bir tutar gelmiş. Gayet güzel. İki tane de takı atmış gene. Takılar neymiş? Biri STR, ikisi de STR. Güzel. STR'ler satılır. STR'leri kırdırmıyoruz. Gece karakteri pazara bırakmıştım. Ne var ne yoksa satılmış. 90M gibi bir paraya ulaşmışız. Bu gayet güzel. 51M paramız vardı. 40M daha bu şekilde koymuş olduk üzerine. Bir tane Rogue'ye Heavy Plate artı 7 basmıştım dün gece. Onu göstermedim size. Birkaç tane bankada vardı, biriktiriyordum. Oracle Farm'ından gelen. Onlardan bir tanesini artı 7 yaptım. 11M'e de onu koydum. O da çekilmiş. Minolar 19M civarına çekilmiş. Şurada görebiliyorsunuz. 1780 Heavy Plate'ten gelmiş. Gayet güzel. Kar niyetine almış olduğumuz 11-12M'den almış olduğumuz minolardan 7-8M, 2-3M değil 7-8M kar etmişiz yani. O mükemmel olmuş. Yeni gelen solo dungeon'ı bitirmek üzereyiz. Dark Demon'a kadar geldik. %100 yaptık. İçerideki tüm yaratıkları kestim. Herhangi bir drop alamadım. Bakalım bundan herhangi bir drop alabilecek miyiz? Hemen indirelim bakalım. Evet, indi. Haydi oğlum bize güzel bir drop ver bakayım. Vixenbo. Bir de Prestige'li Chestplate.
Vixenbow verdi. Çok güzel abi. 18M pazarda şu anda. <laughs> Çok güzel. Hemen şöyle size de pazardan göstereyim. Bunu hiç basmakla uğraşmam. Çünkü güzel para ediyor. Baksanıza abi 18M pazarda satış fiyatı var. Hiç uğraşmaya gerek yok. 50M'le başlamış olduğumuz macerayı bu bölüm içerisinde Prestelis Chestplate çok para etmeyecektir. Hadi ona da bakalım da. 50M'le başlamış olduğumuz bu bölümdeki macerada hedefimize böyle 10 GB'ye doğru gitmeye emin adımlarla ilerleyeceğiz. Bu seride emin adımlarla ilerleyeceğiz. Konuşabilirsem ilerleyeceğiz tabii ki. Grup zindan var. Grup zindana da gireceğim. Grup zindanındaki son boss'umuz da düşmek üzere. Bundan öncekilerden herhangi bir drop alamadık maalesef. Bakalım bundan herhangi bir drop'umuz var mı diyoruz. Haydi oğlum benim. Bundan da bir şey alamadık. Tamam o zaman yapacak bir şey yok. 50 M'imizi bu bölümde çıkan droplarla, yapmış olduğumuz farmla ve basmış olduğumuz itemlerle biraz da aklımızı kullanarak 1 GB civarına çıkartmış olduk. Zaten bir sonraki bölümde de gösteririm. Ne var ne yok, satılanları edilenleri gösteririm. Paramızın total miktarını gösteririm. Ondan sonra o şekilde başlarız bölüme de. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.